Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber GTA 5'te polis modunu oynayacağız. Yanımda kuzenim var, hemen kendini tanısın sizlere.
Merhaba arkadaşlar, ben Berkay. Hadi oyuna geçelim.
Evet arkadaşlar, Berkay gördüğünüz gibi yanımda, yani role play yapacak, gerçeklere yanımda olmasa.
Trafik kurallarına uymayanlara ceza falan filan işte.
Yani öyle şeyler yapacağız. Şimdi öncelikle şu kenardan hemen birini çevirelim. Hemen şunun üstünü arayın siz Berkay Bey.
Tamamdır.
Bir dakika. Şöyle siz arayın hemen Berkay komiserim.
Tamamdır. Hemen arıyorum.
Üstünde ne olduğunuzu da söylerseniz çok memnun olurum.
Tamamdır. Şey var. Playboy dergisi ve Zippo çakmak.
Aha, olay olay.
Olaya doğru koşalım. Koş koş. Benim yanımdan gel Ahmet. Ahmet komiserim gel çabuk gel.
Şöyle geldim ben.
Sıkmana gerek yok.
Tamam, siz halleder misiniz?
Ben yanındayım hemen.
Bravo. Siz hemen kelepçeleyin.
Tamamdır hemen. Tamam.
Halledebilir misiniz? Ben mi halledeyim?
Halledebilirim. Halledebilirim. Sen de yardım edersen.
Şöyle.
Ben hallediyorum.
Şurada hemen trafiği durdurayım. Şöyle burada trafiği durdurdum.
Alalım bunu arabamıza.
Alalım hemen. Şöyle alkol. Evet. Berkay komiser üstünde alkol kokusu geliyor. Hemen
Evet. Çok alkol kokuyor. Hemen koyalım.
alkollü galiba. Hemen devreye geldi, hemen gidelim Berkay komiser. Hemen gelin, koşa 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 koşa.
Biniyorum hemen. Geldim, koştum koştum koştum. Dur Ahmet komiserim bekle.
Hemen atlayın.
Geldim. Bu arabayı nasıl çekeceğiz oradan?
Arabalar onları diğer memurlar halleder.
Tamam, biz görevimize gidelim.
Şöyle. Arkadaşlar bu arada mod kurma için şeyler ileride veya farklı bir zamanlarda gelecektir illa. Hemen olay yerine gelelim. Olay yerinde ne gibi durumlar varmış?
Ne oluyor Ahmet komiserim?
Abo, abo şu.
Sıkmana gerek yok. Peşinden gidelim hemen. Yetiş.
Arabamız 5'te gidiyor ama. 50 ile gidiyoruz da. Heh, diğer polis memurları anladı. Hemen takviye atıyor. Biz de birazcık hızlı gidersek.
Evet. Araba değiştirebiliriz aslında.
Birazdan değiştiririz Berkay komiser. Abo etkisiz hale getirildi sanırım. Diğer
Çok iyi virajı döndünüz Ahmet komiserim.
ama birazcık şey olmuş olabilir.
Şöyle hemen gitmeye çalışıyorum. Kaybetmeyelim lütfen. Devam devam.
Yok ya, önümüzde hemen. Kaybetmeyiz.
Umarım. Adama baksana bizden kaçla gidiyor ya. Helikopter adli birim gelmiş zaten, tamamdır.
Bayağı da hızlı gidiyor.
Baya baya hızlı gidiyor. Sanırım şöyle hemen kestirme yoldan gidelim.
Araçlar trafik kurallarına uyuyor. Tek önümüzdeki araç uymuyor. Yetiştik zaten ona.
Umarım.
Yapma be polis.
Önümüzdeki araba bir eski model bir Lamborghini Huracan.
Bize niye çarptı anlam veremiyorum. Sakin Ahmet komiserim. Yetiştik zaten ya.
Arkasından helikopter gidiyor. Şöyle hemen bize gidelim.
Yetiştik.
Yetişiriz umarım. Helikopter üstten devam aramalara. Buna da yetişirsek. Ama orada polis memuru bize çarpmasaydı şu an çoktan çevirmiştik. Şöyle. Şöyle.
Ahmet komiserim daha iyi.
Evet, devam edelim.
Karşımızda bir Bugatti var ve bizim altımızda yani çok güzel araç yok. O yüzden yakalayamıyoruz derken yakaladık.
Hop bir dakika arkadaşlar.
Derken yakaladık. Bravo. Yani bravo. Alkışlıyorum ayakta.
Hemen arabadan aşağı.
Ahmet komiserim bu, o bak bir de kadın Ahmet komiserim.
Hemen.
Yo, yanında kadın varmış.
O kadın değil ama. Şöyle tekerlerini alalım. Eski model.
Tamam.
Oo, evet, eski model bir Bugatti'ye sahip. Şöyle biz hemen alırız, merak etmeyin siz komiserim.
Tamamdır o zaman. Ben duruyorum orada.
Hani siz olduğunuz yer. Bu da ikinci suçlu.
Evet.
Şu polis memuruna da acayip ayar oldum. Bence onlar torpil falan.
Hadi Ahmet komiserim gidelim.
Torpilli bence. Hemen.
Trafik yani şey olmasın.
Abo adam aşağı indi.
Bu niye aşağı iniyor?
Biz anlamadık galiba. Ha, tamamdır.
Tamamdır Ahmet komiserim. Kapıyı açık unuttunuz.
O kendiliğinden kapatılıyor merak. Siz gelirseniz hemen.
Tamamdır. Geldim hemen.
Şöyle o zaten arabadan aşağı inemez. Birazdan da kafamız kapanır.
Tamamdır. Trafiği durdurduk ama yani.
Trafiği birazcık kestik ama.
Kapı konusunda merak etmeyin. Ben hemen inip kapatıyorum.
Tamamdır.
Aracı da değiştirelim şeyden sonra.
Evet.
Pardon.
Bana çarptınız, pardon.
Oğlum sen niye pardon diyorsun? Ben senin komiserinim.
Hemen biniyorum.
Şöyle yanlışlıkla
Ortalığı gözetledim.
gözetlediniz. Hiç hemen.
Evet. Ve bindim arabaya, hadi gidelim. Arabamızı da
Aha bir tane zanlı orada mı kaldı? Lan adamın bir tanesi orada kaçmış. Bin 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 bin.
bindim bindim bindim, hadi. Binelim. Bas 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 bas.
Adamın bir tanesi orada kalmış.
Nasıl kaçtı ya? Biz unuttuk galiba.
Galiba.
Evet, hatırladım, o dombik.
Aa, Dombik'i almamış mıyız? Ama Dombik'i biz alamayız ki.
Evet, arabaya sığmaz.
O zaman Dombik'e şöyle bir fantazi yapmayalım mı?
Yapalım.
Şöyle bir fantazi yapalım. Bu ağır pezevenk.
Hemen geldim. Gidelim hadi.
Merak etmeyin ya.
Arabamızı değiştirmeye gidelim.
Böyle şeyler için eğitimliyiz yani. Bu kadar polis olduk. Bir koydum yani yüzü yamuldu. Ambulans ekibi sevk ettim zaten abi.
Ahmet Bey'im doğru düzgün sürün bence.
Tamamdır. Berkay memurum. Arkadaşlar roleplaylerde şöyle bir değişiklik yaptık. Berkay komiser oldu. Ay komiser demişim. Memur oldu ben. Şey oldum komiser yani. Şeyler oldu birazcık. Onun için yani değiş dersek fark edin, anlayın yani. Neyse hadi devam edelim. Berkay memur.
Evet Ahmet komiserim. Şu an trafik kurallarına uyuyorlar.
Yani evet. Şunları hapishaneye götürelim hemen. Şöyle nereden sevk edebiliriz? Buradan sevk edebiliriz.
Evet, sevk edelim oradan. Sonra da arabamızı değiştirelim.
Aynen tam dediğiniz gibi. Bu arabada zaten herhangi bir hasar kaydı yok şöyle. Abo! Lan adam aşağı indi.
Lan kaçtı kaçtı kaçtı.
Vallahi tokadı koyarım sana.
Bence bunu da öldürelim. Bir yumruk at, bayılsın orada.
Yok maalesef bunu getirelim. Çünkü bu alkollü yani tekrar.
He, alkol de buydu değil mi?
Evet bak hareketlere bak, hareketlere.
Hadi götürelim.
Pardon.
Bana vurdunuz.
Pardon. Hareketlere bak, kafasına odunla vurduğumun.
Yani çok
O şanlık orada kalsın.
çok hızlı arabalar var ama yani hızlı gitmiyorlar. Çıkmaz mısınız beyefendi? Bir daha çıkarsanız.
Ya şimdi.
Tamamdır.
Bunu götürelim. Onda çok bir şey yoktu ama bunda var. Alkol var bunda.
Teşekkürler Berkay memurum.
Sağ ol Ahmet komiserim.
Şöyle kapıyı kapatayım ben. Yine az önceki gibi durum.
Ben adama bakıyorum. Bakayım öldü mü?
Ölmüştür ya, kafasına sıktın ya az önce.
Tamam, ben geliyorum hemen.
Abo yine zanlı. Gel gel hemen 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 hemen.
Son bakışım tamamdır. Geliyorum.
Hemen gel hemen.
Ben bir ortada gözetledim, şimdi geldim.
Ama adam kaçıyor.
Ama yani bu araba da çok yavaş ya. Keşke arabamızı değiştirseydik.
Bir dakika Berkay memurum.
Çok hızlı araba bence. Çok hızlı gidiyor.
120 ile gidiyoruz. Kaybettik. Bir dakika.
Önümüzde hemen.
Hayır değil. O mu? Şu evet. Gördüm tekrardan. Hemen önünü kesiyorum. Arabadan aşağı in. Tekerlere sıkın.
Sıktım sıktım sıktım. Ama alamadım tekerini.
Hemen şöyle elinize pistolü alın. İn aşağı. Tamam, sıkmanıza gerek yok. Evet, elektroşok. Harikasınız.
Bravo.
Bende elektroşok yok. Ayağa kalksın. Olmazsa sıkarız. Aferin.
Bence vuralım ya.
Yok maalesef. Ve aynen ya, siz bunu alın. Ters kelepçe alın bunu.
Tamamdır.
Fantezi yani ters kelepçe. Yani sizin de o... Siz olmasaydınız biz neler yapardık. Sayenizde vallahi buralara geldik.
Yani. Çok teşekkür ederim Ahmet komiserim.
Şöyle hemen alıyorum. Neredeydi bu az önce bizim bine? İbiş. Pardon. Ya şu arabayı alabilir misiniz size zahmet?
Tamamdır. Ama şu an adam gözetliyorum. Şimdi alabilirim.
Neyse ben hallettim, siz merak etmeyin.
Tamamdır. Oradan giremezsiniz ya. Diğer kapıdan girin. Orada araba var ya.
Ama şimdi senin
Bence öldürelim ya.
maalesef yani şey harici maalesef şu anda gelemiyoruz. Kusura bakmayın ekip. <clears throat> Arabaya biner misiniz?
Bindim hemen.
Size demedim. Sinirimi hoplattı ama. Şöyle gel. Abo!
Ne oldu orada? Ben sıkıyorum.
Çatışma çıktı.
Ben hemen yardıma geliyorum.
Olay yeri.
Olay yerine yaklaştım.
Abo arkada da var. Bunu aldım, merak etmeyin. Bir dakika arkadaşlar, hemen geliyoruz. Hemen geldik arkadaşlar. Maalesef kesintili internetimiz yüzünden. Bu videoyu şöyle hemen ben hepsini aldım.
İnşallah.
Merak etmeyin siz Berkay komiser.
Evet, ben sizin yanınıza geldim şimdi.
Hemen bak bak.
Ben bir olayı kontrol etmeye gidiyorum.
İn arabadan aşağı gangaslar kardeş. Üstünü arayın bunun. Bunun üstünü arayın.
Ben şu an eve bakıyorum. Şimdi gelirim birazdan.
Hemen bunun üstünü arayın siz.
Tamam, geldim.
Bak kafanı şunu alır mısınız lütfen?
Tamam, alıyorum. Şu an ona bakıyorum. Siz hemen gözetleyin üstünü.
Ben hemen üstünü aradım. El feneri, Zippo ve lollipop. Hadi git hadi.
Hadi gel gidelim.
Merak öldü tek de lan. Kilit verdi. Hemen hemen gelin seriden. Gelecek misiniz artık? Neredesiniz?
Ya ben bir ortalığı gözetledim de şimdi geliyorum. Traktör bana bir şeyler yaptı orada.
Hemen tekerini aldım traktörün.
Tamam hadi gidelim.
Ah bak sıkma. Merak etmeyin, ben onu aldım.
Hadi gelin gidelim.
İnşallah. Yine bir
Arabamızı ilk önce hapishaneye, sonra arabamızı değiştirmeye gidelim.
vukuat yaşamadan gidebilirsek ne mutlu bize.
Evet. Tam derken
Şöyle kafasına bunun odunla vurayım ben. Selamun aleyküm. Şöyle yavaştan gidelim. Biz hemen gidip geliyoruz arkadaşlar.
evet.
Video uzun olmaması açısından. Evet arkadaşlar geldik. Hemen arabayı şey yapalım. Bir de buradan 2 dakika yine kesip şeye gideceğiz. Yine araba değiştirmeye gideceğim. Şöyle ama
Sevk ettik arkadaşlar.
diğer memurlara sevk edelim. Bunlar halletsin. Bir tane var zaten, bunu da alalım. Bu kim? Fehmi'ye benziyor ya.
Fehmi arkadaşımız götürüyor. Ve biz de arabamızı değiştirmeye gidiyoruz arkadaşlar.
Bir dakika arkadaşlar. Hemen arabayı değiştirip geliyoruz.
Evet arkadaşlar, arabamızı yani satın aldık. Çok hızlı bir araba, turbo falan var ve size özelliğini gösterelim. Göster Ahmet. Çok hızlı, 500 mine görüyor.
Aha hemen bir tane bulduk mesela. Yolda daha ya. Çıkın lütfen. Gangasterlerin hepsini ezdikten sonra.
Çok hızlı arabamız ve çarpıyor.
Oh.
Ahmet.
Böyle.
Çok hızlı araba ya.
Nerede lan o?
Şuraya doğru gitti Ahmet. Ha, sağa döneceğim burada.
Ahmet.
Ahmet komiserim direkt solunuzda karşınıza kalıyor.
Ben hemen ona yetişirim. Allah nasip ederse.
Bas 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 bas. Arkadaşlar biz yani kırmızı ışıkta geçiyoruz ama yani biz polisiz. Hem de suçlu yakalıyoruz şu an. O yüzden kırmızı ışıkta geçiyoruz. Yani kusura bakmayın. Normalde bizim de uymamız gerek.
Bu tarafta değilmiş.
Ahmet komiserim de güzel sürerse.
Güzel sürüyorum ama maalesef ki suçlu ve zanlı olduğu için. Oh my god man.
Düşelim aşağı yavaş yavaş bence. Sonra toparlarız hemen. Evet böyle. Nerede bu ya? Nerede kaldı?
Vallahi.
Arkadaşlar siz görebiliyor musunuz?
Hemen yeni bir farklı bir görev alalım. Çünkü bu görev...
Tamamdır.
Abo! Wow! Bu görev gidene kadar yani. Maalesef ilk defa red yiyeceğiz. Bu görev zaten nanaylandı.
Yani bak yine kırmızı ışıkta geçtik arkadaşlar. Hani hem polisiz hem de yani tekrarlıyorum, hem polisiz hem de suçlu yakalıyoruz.
Aha.
O yüzden yani siz gerçek hayatta da olsa geçmeyin. Yoksa ceza yersiniz. Biliyorsunuzdur yani.
Oo, maalesef. Oo, mafya operasyonuna gidiyoruz. Berkay memurum.
Evet Ahmet komiserim. Suçlu da bayağı gitti Ahmet komiserim.
Hayır, maalesef o suçluyu elimizden kaybettik. Şimdi farklı bir operasyona gidiyoruz.
Hayır be.
Bir operasyon var bu kez.
Suya uçtuk arkadaşlar.
Yalan ya, öyle bir şey mi var? Arkadaşlar siz öyle bir şey görebiliyor musunuz? Ben mi körüm yoksa? Çok iyi araba sürdüğüm doğrudur. Berkay memurum.
Evet Ahmet komiserim.
Ben maalesef ki bir hile açıp buradan bu arabayı buraya götüreceğiz. Başka çare yok çünkü.
Mecburuz yani.
Mal gibi oraya kaldığım için.
Arkadaşlar sizlerde de GTA varsa yani polis modu indirerek oynayabilirsiniz.
Ha, bunun
Yani bize araba modları falan filan da var.
kurulum şeyi için, yani öğretim videosu için, yani bu video bir 15 like çık yeter.
Evet.
<laughs>
15 like az bence. 30 gelir bence bu video.
30 gelmez. 30 izlense bile bize yeter diyelim.
Bakarız belki takipçilerimiz yani beğenir yani like atar.
Bir jest yaparsınız yani.
Yani.
Şöyle hızlıdan gidelim. Başımın direği ağrıdı ya.
Suçluyu elimizden kaybettik arkadaşlar maalesef.
Görüyorsun değil mi? Polis memuru. Hemen herkes kenara çekiyor. Karşında koskoca FBI var. Arabayı kenara çek.
Bak ne yapıyor. Biz buradan gidelim. Ahmet komiserim. Çok acı verici oldu.
Uhu, motor da buraya geldi. Aa, şuradan dönelim hemen.
Sakin olun Ahmet komiserim.
Mafya operasyonuna gidiyoruz daha böyle bir dakika, mafyaya gidiyoruz dedim. Mafya operasyonuna gidiyoruz, burada ölürüz. Ölümsüzlük açtım.
Evet.
Ama maalesef sen ölümsüz değilsin. Arkadaşlar bu arada burada ölebileceğim için yani burada gangler takıldığı için 30-35 kişi ölmemek için yani. Şöyle hemen. Ah geldik. Opera.
İnelim Ahmet komiserim.
Neredesiniz lan?
Sana sıktılar. Karşımızalar. Ben yaralandım Ahmet komiserim. Mermi yedim.
Ben burada mermilerin içine dalıyorum Berkay.
Ahmet komiserim ben arkanızdayım hemen. Hayırdır lan size? Bize sataşıyorsunuz. Biz polisiz he.
Asayiş var lan karşında. Bunu da aldık. Başka var mı lan?
Tamam.
Hepin.
Ben aldım onu.
Bravo.
Aldım onu ben. Ama
Daha var. Geliyorlar.
çok sıktı ama yani. Şey ya. Çok şey.
Lan sen öldün.
Ahmet komiserim ben size.
Askerlerimiz geldi. Ve
Senin kaç...
arkadaşımız geldi.
Bir dakika, senden yanlışlıkla bayağı bir oluşturdum. Arkadaşlar maalesef böyle şeyler olabiliyor arada.
Evet. Fehmi geldi. Bu arada diyeyim ben.
Şöyle hemen burayı da arayalım.
Yani kişi var mı? Ama bence yoktur. Çünkü yani kaç kişi dallar? 30 vardı yani ben Ahmet.
Bence burada sona gelelim mi Berkaycığım?
2 dakika daha sürer. Şu bitsin.
Bunu kafadan vurduğum için. Burada beyninin pekmezi yere akmış. Hepsini ben vurdum, evet evet. Yani öcü. Sen bana mı çarptın? Ha, tamam.
Askerlerimiz yani.
Neredesiniz? Yani siz orada ileri. Kel kafasını öptüm Fehmisi. Lan.
Arkadaşlar yavaş yavaş sona doğru geliyoruz. Çok yavaş yavaş. 2 dakikamız var. Yani.
Arkadaşlar bunu ben şüphelendim bunun şey olduğuna dair. Bakalım şimdi biz bunu arkadan böyle bir koysak bir şey yapalım. Adam ayıp ettik adamı.
Adam öldü.
Neyse ya, en azından silahımız oldu.
Evet.
Lan silah gitti. Bunların hepsini alın, hepsini. Sana silahımı doğrultuyorum ey Jack. Bunun hepsini evet ben elde ettim ya. Üstüm başları ben korkusuzca geldim burada bunları. Oo, araba.
Arkadaşlar yani bir video daha gelecek.
Bugün değil ama yani. Bu videoyu muhtemelen yarın izleyeceksiniz. Evet arkadaşlar, burada videonun sonuna gelelim. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.
Evet arkadaşlar, Ahmet bir şey unuttu. Kanala abone ve like atarsanız size bir like'da 1000K'da yüzümüzü göstereceğiz.
Bizi izlediğiniz için teşekkürler. İyi günler dilerim.